Tarlamda. Öyle sezon yaklaştı. Tarlaya doğru geleyim dedim. Geldim. Karşılaştım, manzara budur yani. Sezon geldi. Tarlamızı sürmeye geldik. Karşılaştığımız durum bu. Tarlaya girmenin imkanı yok. Ya bunu döken nasıl bir insandır? Ben gerçekten hayret ediyorum. Ben ne yapacağım şimdi? Bunu benimle kim ilgilenecek? Kim yardımcı olacak? Kaldıracak gücüm de yok. Yapacak makinam da yok. Ben bunu kime söyleyeceğim? Kimden yardım isteyeceğim? Şaşırmış durumdayım. Kaldırılması lazım. Döken zaten dökmemesi lazımdı. İnsanlığından gerçekten şüphe ederim. Şunu yapan bir şahsın. Acilen kalkması gerekiyor. Sezonu geldi tarlaların. Jandarmayı aradık. Onlar da ilgilenecek inşallah. Gereken yapılacak. Yapan cezasını çekecek inşallah. Araştıracağız, bulacağız inşallah. İnşaat, tadilat, evlerde işte insanların lüks hayatından beğenmediklerini kırıp döküyorlar tarım arazisine. Çöplük 15 dakika, burası 10 dakika. Yani 5 dakika için burayı tercih etmiş vatandaş, şahıs. Defalarca böyle durumlarla karşılaşıyoruz. Nefret ettik. Yani ben kendi insanlığımdan utandım şahsen. Bu nedir yani? Bunu yapan nasıl rahat uyur? Bunu döküp giden nasıl rahat eder? Ben şimdi ne yapacağımı da bilmiyorum.